Hayatının damla damla akışını izle.
Video hoşuna giderse beğeni atıp abone olmayı unutma. İyi seyirler. Olamaz yani, olmamalı. Showbreaker. Holy shit. Öldüm chat. Yardım edin. Geliyor. Hareketlere bak bak. <laughs> Aa! Baya aa! Uuu! Lan bu ne? Gerek kalmadı zaten. Kanka öldür kaç. Öldür kaç. Allah'ım ne olur kaçsın, amin. Kaçıyor değil mi? İyi. Oğlum psikopat kovalıyor. Bu Draven oyuncuların gerçekten yani normal değiller ya. Vallahi normal değiller. Gerçekten normal değiller. Adam buraya kadar kovalıyor ha. Manyak herif. Tipe bak, geldi, bak bak. Hareketlere bak. Kemik zırhı var bu çocuğun ama. Kemik zırhını almam lazım. Şu an bayağı bir wave oluştu. Bunu eğer kullanabilirsek adamın oyunu biter. Bunu da ittireceğim sonra dive. Tabii yetişebilirse yani Talon. Bakalım. Bayağı bir wave var burada. Eğer gelirse gerçekten çok problematik olacak. Draven için güzel. Kırmızı Q'yu attım. Kemik zırhını da aldım. Ölmüş olması gerekiyor şu anda mantık olarak. Yani kağıtta ölmüş olması lazım bunun. Oo. Anladım. Atıp öldürecek. Ama şimdi can da dolduruyor maalesef. Okey. 6-1 kaybediyoruz. Bot lane de bayağı sıkıntılı durumda. <clears throat> Kule shot'ı yeme.
<laughs> Ben yaklaştığım anda ölüyorum ki zaten yani. Şansım yok. Bu matchup'ta bana bir şey öğretmenize gerek yok. Bir daha çünkü buna karşı oynamayacağım ben yüksek ihtimal. Belki ölür. Şeye. Talona.
Kan baş tacıdır.
<clears throat> Dakika 11'e kadar bunu 3 kere yapması lazımdı. Yok ya. Nerede çocuk farm? Oo, kanıtlamış bitirmiş. Çocuk farm yapsın bana mı gank atsın kanka, öyle bir dünya yok yani. Bu kadar hard eziliyorken jungle'ın yapacağı bir şey yok. Onu söyleyeyim.
Bana içini
Bu ne? Ne yapıyoruz şu anda biz burada? Ya Q yerse belki. Arkasında adam var onun, destekleyen Jarvan var burada. Bu kadar agresif olmasının manası yok yani. Yoksa bile bayağı Draven'lık hareket. Atka bırakıyor işte yani. Neye ayarlarıyla oynadı oğlum? Bir şey oldu yok, sakin olun. Dodge atmadı adam. Ya adam saatlik bırakıyor, ben de kule altında farm yapıyorum yani. Sakin olun. Devam edemem ya. Gece tırpanı bu el alsam mı acaba? LeBlanc geliyor değil mi buraya? Aynen. Yikes. Gidiyorum oraya. Aga. Aga çok hızlı kullanmadım mı?
Kan beynime.
Kanka ne yapayım ona, ne yapayım? Dalga mı geçiyorsun amına koyayım ya? Ne yapayım? <laughs> Manyak mı oğlum bu insanlar? Ezerken o kadar çok güzel ki bu anormal geliyor. Yani zaten anormal bir matchup'ta böyle bir şey yaşanabilir. Normal matchup'ta göremezsin. Nadir yani. Neyin ne olduğunu biliyorum çünkü. Biz peki bu Twitch'le Lulu'yu nasıl durduracağız? Aynen, kompumuz güzel. Bu adam tek değil mi? Ne yapıyor?
Kan beynime.
Bakın bu adam ne yapıyor? Yukarıdan LeBlanc geliyor kanka. Gelmiyor, okey. Tamam. Öldürürse Word. Öldüremedi. Bak. No, Kla. Adamın umurunda değil ki hayat. Şu hale bakar mısın kanka? Böyle bir dünya olabilir mi? Yok mu W'un? Ölmeyelim de. Adam Siriçen almış ya. Şaka gibi eleman. LeBlanc nerede bilmiyorum. Beni öldürmeye gelebilir. Okey. Vayne. Oo. Bam. LeBlanc. Rabadon çık. Showmaker. Gerçekten Showmaker ve Faker'ın karması adam. İnanılacak gibi değil. Oha, bunu bir Q'dan mı yedim ben? Ha? Bu oyun bitmiş aga. Az önce bir Q'dan yedim ben onu. Pusu aynen öldürdük. Yine öldürdük. Yani ölüyor ölüyor adam da. Ne bileyim aga. Baron'a bir totem yok mu? Totem. Çok iyi be. Team. Bir tane daha Q. Okey. Okey mami. Okey mami. Ghost activated. Let's fucking go. Ignite'la 1000 gold alındı. Let's fucking go. I'm not done. Let's go. Let's go. Oha, ölmüş. Ölmüş Talon. Never mind. Let's go. Ben çok vuruyorum. Ben bayağı vuruyorum. Let's go, let's go, let's go, let's go. Baron, Baron, Baron. Tamam almıyorlar, tamam. Baron'a olmanın lüzumu yok. Şiş. Şampiyon AD AP sekmesi açar mısın? Tabii ki açarım. Canım benim. Oyun bitti. Belli olmaz. Lulu'ları var. Ben oraya gidersem Baron alırlar. Oraya gidersem Baron alırlar. Alo?
Kan beynime.
<laughs> İyi vurdum.
Herkes AP çıkıyor bu arada. MR çıkıyor herkes. Ya Stallone şu anda vurmaya başladı. Var mı görüş? Okay. Okay. Nice, nice. Very nice, very nice. LB'ye asaslanmayın yeterli.
Wonderful.
Teşekkürler, hoş geldin. Vayne, kafana yumruk atarım. Oo, canıma bak. Ne oldu oğlum karakterime? What the fuck? Baron, Baron. We can, we can. Öldü. <laughs> O da öldü. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Bitti oyun, bitti oyun, bitti. Kazandık. <laughs> Bugün öyle ya. Bugünkü yayın böyle. Tırpan oynayacağım. Kaç vurmuş tırpan? 1600 fena değil. İdare eder. Alabilir misiniz? Burst. Atamazlar galiba ya. Siktir. Bilmiyorum. Atamazlar, atamazlar. Geliyorum. Mişik değneği aldım. Şu an bayağı büyüğüm. Bayağı büyüğüm. Let's go, let's go. Let's go. Jarvan ölü. Let's go. Nice. Kanka dakika 10 değil ya maalesef. Maalesef canım benim. Maalesef. Özür diliyorum. Artık dakika 10'da 5'te değiliz. Kusura bakma kanka. Maalesef yani. O geçti artık o dakikalar. Kusura bakma. Birebir de kesecekti beni bu arada. Ama ultim olsaydı ben onu teklerdim. Onu söyleyeyim. Az önce öldürecekti beni yardım etmeseler. O yüzden öyle çok umursamadan EW kullandım. Ama birebir atıyorsan daha dikkatli oynardım. Kanka. Hangisi lan? Aga adamın kaçışa bak. Selam kızlar. Sadece geçiyorum buradan, öyle bakalım. Nereye gitti lan LeBlanc? Buraya gitti. Geldim geldim geldim. <laughs> Kendine iyi bak. Kendine iyi bak.
LeBlanc'tan tek yemeyelim de. Karamür sektörüne ihtiyacım var çünkü. Al çık. Al çık. Biter mi lan oyun? Zhonya alacağım bu arada. Yalnız Draven'ın dodge'ları gördünüz mü ya? Interesting. Biter mi oyun? Bitti mi? Bitirin lan. Vurun lan. Aa, bitti galiba. Aa! <laughs> Okay, GG. Tamam. Güzel, güzel. 2v8 ha. 2v8 demeyelim. Morgana da gayet iyiydi be. İyi, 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 iyi.